Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Başka bir seviyede olan insanlara bakacağız. Çok yeteneklere sahip insanlara falan filan bakacağız. Ben Cemil Cem, kanalıma adı da Cemil Cem, hemen videomuza geçelim. Evet, abimiz düz duvara tırmanıyor sanki köpek, kedi. Evet, ninja abimiz var, gördünüz zaten. Adama baksana oğlum, ne yapıyor lan? Hamur mu elindeki onun? Hamur değil mi? Hamurla yapıyor bu işi. Abim sen ne yapıyorsun be abim be? Sen ne yapıyorsun be abim be? Adam ayak parmaklarıyla şu arasıyla şey çıkarttı ya. Tişörtünü çıkarttı. Oğlum ne yapıyor bu? Bu ne? Şuna bak lan. Canavar gibi oldu. Eli nasıl dönüyor? Ay çok iğrenç. Nasıl bir insan oğlum?
Is made out of jelly.
Ablamız ne yapıyor? Çok iyi hareketler yaptı. Görmüş olduk. Çok iyi. Çok iyi değil mi bu? Bunu ben de yapmak isterdim ha bu arada. Sonra yarı yoldan eşek gibi yüzmek zorunda kalıyor ama. Oha lan, ev taşıyor. Oğlum makine güçlü bir makine. Adama baksana ne kadar rahat yaptı lan bu işi. Oğlum eleman kaya taşıyor lan. Kaç kilodur lan o üstündeki taşıdığı şey? 100 kilosu yoktur ya, değil mi? 100 kilo var mıdır acaba? Bilmiyorum. Olabilir. Yok lan, boş lan bu. 10 kilo falandır bu.
Wow, it seems pretty painful.
Ne yapıyorsun abim sen?
Don't worry, it's just part of stuntman training.
Şuna bak oğlum, kafasına kırdı amına. Evet, boks torbası görüyoruz şu an, boks torbasına. Evet, rovaşata vurdu reis. Abi rovaşata vurdu ya. Evet, görüyorsunuz en yukarıya doğru böyle çıkartıyorlar arkadaşlar işte.
Seen this video, you don't know anything about teamwork.
Ne zorluklarla çalışan insanlar var, görüyorsunuz.
These have mastered the art of walking on water.
Evet, surfing yapacaklar galiba. Kayın bakayım hadi kardeşlerim. Oha lan direkt. Oha. Bu yapay mı acaba? Ne yapay mı? Bu yapay mı acaba? Yapay mı? Cross motoru. Uy çok iyi be. Baba sonunda da hareketini yaptı. Şeftali. Zarı vurdu. Altındakine vurdu. Şeftali ortadan ikiye bölündü ha. O çekirdeğe bir şey olmadı da. Adam kırbaç kullanıyor amına. Uy. Acaba kaç milyon kez denemiştir bunu ha? Bayağı bir kez denemiştir bu arada. Abi sakin ol abi. Oy.
He looks like he trained alongside John Wick.
Adam şey yapıyor bak. Çık çık çık. Bir şeyler yapıyor.
The key is to remember to empty your pockets beforehand.
Ne oluyor lan? Oğlum kadın diliyle şey düğüm atıyor, şuna bak. Nasıl yapıyorlar onu? Böyle bir yetenek yok. Kanka bunu yapmak çok zor bu arada. Harbi zor bir iş bunu yapmak.
Like if you
Bu ne oğlum? <laughs> Kral ne yapıyorsun sen ya?
Even she has envy his flexibility.
Oha ne yapıyorsun sen kanka ya? Bu nasıl yetenektir kardeşim be? Ya bunların vücutları niye böyle? Nasıl yapıyorlar oğlum şu hareketi? Oğlum adam kafası üstünde duruyor. Beynine kan gidecek abi, yapma şunu. Yapma şunu, beynine kan gidecek abi, yapma şunu. Bu ne oğlum? Kadın saçlarını bağlamış. Zincirle dönüyor. Tavuk gibi dönüyor. Tavuk döner gibi dönüyor bak. Bu ne oğlum?
handle something as smoothly as
Kral sen ne yapıyorsun ya? Şuna bak. He makine, ama makine iyi değil mi? Baksana şuna. Nasıl çalışıyor lan? Bu ne oğlum? Şuna bak. <laughs> Nasıl bir şey lan bu? Çok iyi değil mi? Aşırı iyi bir şeymiş bu arada bu. Oy! Evet. Ne oldu?
your muscle for time.
Squat mı şu an? Squat yapıyor galiba abi. Adam ne yapıyor? Anlamadım. Bas! Helal lan sana. Bu kadar işte. Ben squat yapacak sandım orada. Bu ne kanka Allah için ya?
All by himself.
Kağıt mı bunlar?
Let us know in the comments if you can.
Oğlum onu nasıl yapıyor lan? Onu ben de bir denemek istiyorum. Dur. Görür müsünüz bilmiyorum. Ben sana bir şey diyeyim mi? O yapılmaz. Yok. Denemeye çalıştım da. Harbi çok zor bak. İmkansız ya. 40 kilo 20 kilo falan olsam yapardım belki yani. Şu vücutla 20 kilo olsam yapardım yani.
Has redefined the meaning of the word multitasking.
Evet, bir eliyle defter döndürüp bir eliyle zeka küpü çözmek de 10 numara hareket bu arada. Abim sen ne yaptın be kardeşim be? Evet. Japon ustamız var. Sen şaka yapıyorsun. <laughs> Nasıl dolduruyor adama baksana ya. Elemana bak.
Clearly, he's got a button to switch off his fear.
Evet. Kanka çok yüksek ya.
I wondered what happens when you combine the best of soccer and volleyball.
Ayak voleybolu galiba bu anladığım üzere. Abi ne yapıyor?
Just ask your work.
Ne yapacak şu an? Squat galiba. Bas.
This girl doesn't like wasting time either.
Kanka çok riskli şeyler bunlar ya. Yapılmaz bu arada lan. Oha. Hıza bak.
This guy is clearly about to become the next Flash.
Flash gibi hızlı. Bu ne lan? Abi harbi rahatladım ya şu an. Rahatlatıcı videolar ya. Çok iyi lan bu. Burada ne oluyor? Galiba bunlar yangın eri falan yani, öyle bir şey. Evet, karpuzcu abimiz var. Reis ya, bak bak. <laughs> Adam ne yapıyor kanka, şuna bak ya. Elemana baksana.
Now this is what the perfect blend of speed and precision looks like.
Evet. Tak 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 tak. Ha bak, bunu şey yapan var mı? Kapanıyor ya demirler. Demirler kapanmadan önce toplar geliyor böyle. O demir kapanıyor, sonra sen atıyorsun en son bir daha. Sonra topu aşağıdan yine çalmalar falan.
Still hasn't got enough.
Adam asansör gibi bir şey yapmış. Bak iplerle asansör gibi bir şey yapmış. Niye böyle bir şey yaptın kanka sen ya? Hepsini aşağı indiriyor bak bak. Kıyafet değil mi bunlar? Nereden baksan akıllıca. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Kafamın olduğu yerden kanala buradan sattığım önceki videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutma. Ne bağırıyorsun lan? Adam olsana lan. Bay bay.